Evet arkadaşlar, herkeslere selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah hepimize iyilik versin Allah'ım. Hayırlı günlerimiz olsun inşallah. Evet arkadaşlar, bugün ben e, köfte yapacağım. Tavuk kıyması kırmızı etle karıştı, karışık kıyma. Böyle kıymam var. Ben bunu fazlaca bir köfte yapıp dondurucuya koyacağım. Hazır oradan alıp alıp kullanacağım. İnşallah şöyle bir yeşilliklerim var. Yeşil soğan koyacağım. Yettiği kadar koyacağım, yani hepsini koymayacağım. İki tane soğanım var, onu koyacağım, kuru soğanı. Sarımsaklarım, maydanozum. Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi ben bunları burada çekeyim. Robotumda doğrayayım, çekeyim bunları inşallah. Evet canlarım. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Çünkü emeğimiz, emeğim boşa gitmesin. Yani bir hevesle böyle yapıyorum. Vallahi sizin sayenizde bazen ben kalkıyorum yani. Hep yatmak geliyor içimden rahatsızlığım dolayısıyla. Çok mutlu oluyorum. Allah biliyor kalbimi, siz de bilin yani. O yüzden seyredin. Tekrar tekrar yorum yapın. Beğenmeyi unutmayın. Varsa çevreniz tavsiye etmeyi unutmayın. Beni seviyorsanız. Ama gerçekten çok seviyorum sizleri. Gerçekten. Allah'ın izniyle inşallah. Keşke daha önce yani böyle bu YouTube açsaymışım. Keşke. Allah'ım hepinizden razı olsun. Bin kere razı olsun. Gerçekten. Gerçekten. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin inşallah. Evet arkadaşlar, ben şimdi yeşilliklerimi doğrayayım. Şöyle kameramı da ayarlayayım. Evet. Bunu bir kenara alayım şimdi şöyle. Bunu buraya alayım. Maydanozları ilk defa şöyle küçük parçalara ayırayım ki rondoya bile e, robota iyi yerleşsin. Bütün atarsam çekilmiyor. Kalıyor kenarlarında. Ben e, çok fazla saplarını da atmıyorum maydanozun. Çünkü sapları da daha çok faydalı. Ne gerek var? İsraf. Nasıl olsa robot incecik çekiyor. O yüzden yıkadım bunları güzelce. Sirkeli suyla beklettim. Soğanlarımı da Yeşil soğanı her zaman katmıyorum. Ben çünkü yani e, ne bileyim bazen olmuyor. Kuru soğan varken e, gerek duymuyorum. Bu sefer rahmetli dedem geldi aklıma. O bize yapardı köfte. Yani çok lezzetli, acayip bir köfte olurdu. Ya şimdi öyle lezzet yok. Yeşil soğan katardı. Böyle elle doğrardı. O zaman robot mu var? Elle doğrardı rahmetli. Mekanı cennet olsun. Evet canlarım. Evet arkadaşlar, iki tane soğan az geldi gözüme. Bir tane daha soydum. Çünkü tavuk kıymam var bir kilodan fazla. Bir kiloda kırmızı etim var. O yüzden az gelir diye düşündüm gibi geldi bana. Ben böyle tarifle iş yapmam, el kararı, elimin kararına göre yaparım. Yani el lezzetime göre. Binde bir tarifle yaparım bir şeyi. Çünkü tariflerde mesela kaç türlü malzeme oluyor. Ben de bazen biri olmayabilir, biri olur. O yüzden tarif bana her zaman için uygun gelmiyor. Kapatmışım ya. Evet arkadaşlar, kameram kapanmış, <laughs> haberim yok. Evet, bolcana kimyon attım. Kırmızı pul biberimi attım. Ee, yeşil bir şekilde oldu soğanım, beyaz e, kuru soğanım var içinde. Yeşil soğan, maydanoz, sarımsak hepsini bir çektim. Uzuncana çektim. Krema gibi oldu böyle. İncecik. Sonra işte kimyonumu attım bolcana. Bol atmamın sebebi de kırmızı kızım kırmızı eti yemiyor. Hani tadını alırsa yemiyor. Tadını almaması için biraz da bastırsın diye fazla kattım. İkincisi bir de güzel oluyor yani ette kimyon. Evet, karabiberim yokmuş.
Şey kullanacağım. Yani kullanamadım. Pul biberi fazla kullanacağım. Şimdi tarife uysam karabiberim yok. Hep böyle ben elimin lezzetine göre yaparım. İnşallah beğenirler yani. Güzel olur. Ben de beğeniyorum. Şimdi toz kırmızı biber katacağım. Evet, toz biberim. Top olmuş biraz. Toz kırmızı biberim. Kırmızı olsun, biraz daha atayım. Nane. Tuzumu da attım. Şimdi ben bunu e, bir tane de yumurta katacağım ama galeta unumu ve yumurtamı katmadan ben bunu bir yoğuracağım. Bundan mantı içi ayıracağım. Mantı da yapacağım bundan. Yani mantı içi de aynı buna benzeyen bir şey olduğu için yani ilk defa bundan ayıracağım, yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, köftem hazır. Şimdi ben bunu dolaba koyacağım. İnşallah yapıp da köfteleri yapıp yapıp tepsilerine şoklatacağım. Sonra poşetlere alacağım. Alsana hazır yemek oluyor. Ben sürekli rahatsız olup yattığım için bana pratik oluyor. Hemencik oradan çıkart. Her şeklini yap. Fırında yap. Efendim tencerede yap. Köftem yeşil oldu çünkü bol maydanozlu oldu. Ee, kuru soğanı az kattım, yeşil soğan kattım. O yüzden yeşilli oldu köftem. Evet, ne kadar güzel yoğursak o kadar güzel. Mantı içimi aldım buradan. Bir ara mantı yaparım. Galeta unumu kattım. Ondan sonra yumurta kattım. Köfte harcım falan yok. Ben köfte harcı kullanmıyorum. Evet canlarım. Yapıyorum köftelerimi bu şekilde. Ee, şimdilik bugünlük yemek yapmak için yapıyorum. Geri kalanını akşam otururken yapacağım.
Şoklamaya koyacağım dondurucuya. Yani çalışanlar için de bence böyle pratik yöntem. Çalışanlar için, bayanlar için. Yapın koyun, şoklayın dolaba. Geldiğinizde hemencik yanına pilav, köfte kızartabilirsin. Makarna, köfte kızartabilirsin. Efendim tencerede patatesli yemeğini yaparsın. Fırına verirsin. Tepsi yemeği karışık olaraktan. İçine bir şeyler katıp da patates, biber, patlıcan, havuç. Pratik yani. Ben de işte aynı çalışan bayanlar gibi yarıştıramıyorum gündüz işimi, akşam işten gelen işçilerime yemeğimi. Kızım geliyor işten, eşim geliyor. Yarıştıramıyorum çünkü kafa kalkmıyor. Benim için de böyle pratik oluyor. Biraz acele ediyorum. Şekli güzel olmayabilir size göre. Evet. Ezan okunuyor. Kendine ezanı. Allah aziz Allah şefaat sende ya Resulullah. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Allah'ım sen büyüksün. Allah'ım sen büyüksün. Allah'ım sen büyüksün. Allah'ım bugünlerimize şükürler olsun. Yarınki günlerim bugünümüzden iyi olsun inşallah. Evet, evet. Arkadaşlar evet. Önce sağlığımız inşallah. Sonra birlik, beraberlik, iyi olmak. Herkes birbiriyle iyi olsun. Herkes birbirini sevsin. Yani bu akraba olsun, komşu olsun ya kim olursa olsun ne bileyim. İyi olalım birbirimizden. Birbirimiz hakkında iyi düşünelim ki iyi olsun her şeyimiz. Yani ben hep karşımdaki insanları kendim gibi görüyorum. Böyle hemen inanıyorum. Güveniyorum. Ciğerden, yürekten böyle bir merhaba diyesim geliyor. Bana bir adım gelene ben koşasım geliyor. Keşke hep öyle olsak biz.
Evet. Keşke hep öyle olsak, herkes öyle olabilse. Yani daha da iyi olabiliriz, olabilirim. Birbirimize yardımcı olalım. Her konuda, her şekilde maddi, manevi, yani her şey maddi değil, manevi destek de çok önemli. İnsanlar mesela ben sizlerden bir merhaba, bir ne bileyim, bir selam, bir şey, sizi, sizin yorumunuzu gördüğümde dünyalar benim oluyor mesela, çok seviniyorum. Ben daha böyle canı gönülden böyle bir ne bileyim yani nasıl anlatayım, anlatamıyorum. Hep böyle güzel düşünsek, birbirimiz hakkında iyi olsak, iyi güvensek yani ne bileyim her şey daha güzel olur da artık biraz zor. İnsanlarımız artık birbirine yani merhaba bile demeye şey yapıyor. Bir de üzerine bu koronaydı, tuz biber oldu. İnsanlar zaten birbirine gelip gitmiyordu. Mesela ne bileyim. Sadece İstanbul değil, köyler de öyle gidiyorsun. Herkes evinde oturuyor böyle. Ne bileyim. Ya gö- görüş, görüşmemişsin bir senedir yani köyün insanına görüşmemişsin. Orada doğmuşsun, büyümüşsün. Mesela yani birbirine uğramalı insan, nasılsın demeli. Bir daha görüşmemek var. Yani keşke eskisi gibi olsa. Eskiden değer vardı. İnsanlar birbirine değer veriyordu. Dedelerimiz zamanında. Yok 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 yok. Dedeler gitti, her şey gitti. Evet, her şey gitti gerçekten. Yok. Şimdi eski tat hiçbir şeyde yok. Ne e, insanların diyaloğunda var, ne biz insanların saygısında, sevgisinde var eski, eski tat şimdi. Ne de yemeklerimizde nasıl böyle her şeyimiz hormonluysa, ya insanlarımız da öyle oldu ben bakıyorum. Gerçekten öyle. Yani gerçekten öyle.
Hormonlu şeyleri yiye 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 herhalde diyorum insanlar da böyle şey oldu. Çünkü böyle değildik. İnsanda değer vardı, saygı vardı, ne bileyim, sevgi vardı, sevgi, değer, sevgi vardı. Şimdi yok. Şimdi yok arkadaş. Şimdi yok. Şimdi millet birbirine iyilik yapacağım diye aklı çıkıyor. Önceden herkesin işleri imacı usulünde yapılırdı. Böyle ne bileyim. Biz öyleydik. Babam hele yetmiş küsur yaşında. Halen gidip birine yardım edebilsem diyor ama artık gitmiyor bacakları. Çabuk düşmüş. Düştü. Tabii çok gün gördüler. Hepimiz gördük. Görmesek hastalık sahibi olmazdık. Evet canlarım. Evet, ben şimdi bu yapmış olduğum köftelerimi pişireyim. İnşallah. İşçilerim gelmek üzere. Kızım gelmek üzere. Bir dahaki videomda inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi unutmayın yine. İnşallah birbirimizi sevelim, sayalım. Bol bol yorum yapalım inşallah. Ne bileyim, videolarımı bir iki defa izleyin. Birbirlerinizin yorumlarını beğenin. Birbirlerinizin atmış olduğunuz yorumları mesela beğenin. Yani öyle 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 ben büyürsem büyüyeceğim. Benim için moral oluyorsunuz. Oluyor. Bir tane kimse gelse çok memnun oluyorum. Hadi bakalım. Görüşmek üzere inşallah. Hayırlı günlerimiz olsun. Allah'a emanet olun. Her şey gönlümüzce gönlümüzce olsun inşallah. Görüşmek üzere.